Lan oyundan soğuttun amına koyayım. Bugün mola var ya, izlerim.
Videoya geçmeden önce açıklama kısmına Instagram adresimi...
Niye ters?
Aynen.
bir K'ya az kaldı.
yüz K'ya Az kaldı.
yüz K mı o? Bir... Ben niye bir dedim peki buna?
Arkadaşlar selam. Videoya geçmeden önce açıklama kısmına Instagram adresimi ve Discord sunucumuzu bırak.
Kanka az önce matematik serüveninden sonra gayet
Dilerseniz sunucuya gelebilir. İsterseniz de Instagram üzerinden bir oldu masum.
Şu birazdan
Sen tahmin et.
Tamam.
Reklam.
Yükseldim şu an, kalkıyor yavaş.
Ebelik amı. Reklamlarda kullanılabilir bir ses.
Ben reklamda zaten oynadım.
E işte.
Hangi reklam?
Kanka ben ufak bir kuple vereyim sana, sen tahmin et.
Tamam olur.
Domino's pizzaları iki yüz on iki güne kadar.
Pek, pek oynamadın gibi <laughs> sanki.
Adam. Domino's pizzaları. Gelin arkadaşlar siz de bu oyunu oynayalım. Bu duvardan bu duvara gideceksiniz. Tamam, sıralan buraya, sıralan buraya. Bir dediğimde ileri gidiyorsunuz, iki dediğimde geri gidiyorsunuz, tamam mı? Bir.
Tamam.
Bir. Yanında bir tane bug var. Buradaki orba yedi kere arda arda basıyorsun. Silahını atıyorsun. Geri alıyorsun. Yedi... Kafanı sikeyim kanka.
Sonra?
Silahın bug'a giriyordu. İşe oluyordu. Masmavi oluyordu silahın.
Aynen aynen.
Diğer round yapalım istiyorsan Reyna.
Aynen.
Şerif istemen atayım niye
Şerif'in. Yok kanka bug'lı oluyor. Masmavi oluyor. Gel gel. Kanka şey ha. dört, beş, altı, yedi, sekiz, sekiz yanlış yaptın. Al al. Al onu eline. At şimdi yere. At yere. At yere, hemen F'ye bas. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Lan oğlum yine sekiz tane yap. Al. At hemen F'ye bas. <laughs> Al eline. üç kere ateş et. Yere at şimdi. Bir kere bir daha bas. Ama bu nasıl crosshair lan?
Abi. Deniyorlar ya.
Harbi oldu.
Harbiden.
Nasılsın?
Kötü.
İnternet kafede misin?
Evet.
Niye?
P C yok.
P C yok mu?
Aynen. Alacağım mı?
Kanka ben sana ben sana P C hediye edeyim. Bugün evine erken git.
Tüm acıları al, yüreğime koy. Yap ve öyle git. Tüm acıları al, kaderime koy. Bir iyilik yap ve öyle bit. Tüm anıları al. Bavuluna koy.
Bu arada karşıda Viper yok. Gel gel dön dön dön. Dön ulti açtı gel. Gel dön ulti açtı gel. <laughs> Dönüyor amına koyayım. <laughs> Karşıda Viper yok. Gel gel ulti açtı gel.
Harbi mal.
Sakin kanka sakin.
Brimstone abi yaş kaç?
kırk abiciğim.
Abi evli misin bu arada?
Evet.
Oğlan var mı? Çocuk falan. Çocuk var mı abi? Abi.
Bir dur oğlum oynasın ama.
Abi.
Oğlum. Amına koyayım. İkiye bir V S atmaya çalışıyor. Bana çocuk var mı diyorsun. Var, iki tane kızım var.
İsimleri ne abi?
Kardeşim. Hayatımı siktim, beni oyundan soğuttun.
Brimstone abi sen hani biraz yaşlısın ya, reflekslerin var değil mi hala?
Ya işte idare ediyorsun.
Şimdi diyelim abi mesela karşı karşıya denk geldik. Sokaktayız. Bak tak yaptım böyle bir yumruk attım sana. Yumruğu savuramadım. Mesela ikinci tak atarken mesela yumruğu tutabilir misin havada?
Ama onu denemen lazım. Tekirdağ Çorlu'dayım ben.
Sen yaşlanmışsın abi.
ben Sanayiciyim bak kardeşim, ben sanayiciyim.
Abi sana bir şey mi?
Olmayabiliriz ama başka şeylerde iyiyizdir.
Sen bana bir şey yapasıya kadar abi var ya, ben senin götüne İngiliz anahtarını sokarım.
Döndüler, döndüler.
Abi telefon çalıyor. Sanayiden mi arıyorlar?
E benim amından arıyor.
Hocam
A few moments later.
Yapalım oğlum, adam yapamadı amına koyayım. Eline şerifi al. Al şerif. At hemen F'ye bas. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Heh al adama ver şerifi. Ver şerifi adama. üç kere ateş et. <laughs> At. iki kere daha F'ye bas. Tamam oldu mu?
Oldu. Çok güzel of.
At, atma şunu. Rahatsız mısın amına koyayım ya? Seyirci de sikeceğim, ikide bir verip duruyor şeyi.
Ya ne yapıyorsun amına koyayım? Seç mal mısın ya?
Kayra
Ya senin ben ananı avradını.
Phoenix'cim onu geri iade eder misin?
Respect.
Phoenix'cim onu geri iade eder misin?
Eline koymuş ya bir de. Asil vandal koymuş amına koyayım.
Tabii ki.
Onu geri verir misin?
Çete yazdığımı okur musun? Arda arda dört kere.
Üç taş haşaf hoşaf mı? O ne lan?
Ya adam görünce benim F P S düşüyor ya.
Üç tas hoşaf. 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 Hoşaf.
Bak ne yap biliyor musun F P S düşüyorsa? Mesela gel bak şimdi göstereceğim sana. At, aç ayarları. Ayarları aç. Açtın mı? Genele gel.
Evet.
Beta saf girdi süresi var. Onu aç.
Tamam.
Tam ekran mega haritayı opak arka planda göster.
Açtım.
Gözlemciler tam ekran körleştirmeden etkilensin. Onu aç.
Onu da açtım hacı.
Mermi izlerini göster kapalı.
Tamamdır.
Beta saf girdi süresinin üstündeki kapalıysa onu açık yap.
Fareyi ters çevir açtırıyor.
Aha, tamam.
Şimdi
Fareyi ters.
Sova.
Efendim.
Bakire misin?
Şöyle videoluk bir vuruş atsam var ya üf. Ver müziği amına koyayım.
Thanks for watching.
Olmaz.
Çok iyi ya.
Güzeldi. Dondurma şeyini benden çalmış olmaz.
<laughs> Aynen kanka. Güzel güzel.
Veriyor'un kafada eğri amına.
Sizler de Discord'umuza gelmek istiyorsanız aşağıdaki açıklama kısmından şey yaptırabilirsiniz.